Vezirlerin yaşadığı, tarih kokan, şirin mi şirin bir belde Vezirhan'a doğru yol alıyoruz. Vezirhan'da kervansaray dikkatimizi çekiyor ve düşüyoruz yollara. Vezirhan Belediye Başkanı Sayın Mehmet Duymuş'u ziyaret ederek bu şirin beldenin tarihteki önemi ve günümüzdeki yaşam özelliklerini araştırıyoruz. Başkan Duymuş'un idealist çalışmalarıyla bu dönem şirin beldede sosyal alanlarda değişimler de başlamış. Eşsiz temiz doğasıyla bütünleşen kervansarayıyla ünlü belde turizme yeşil ışık yakıyor. Vezirhan Belediye Başkanı Sayın Mehmet Duymuş, şirin beldeyi Meltem Dikici'ye anlattı. Beldeyi keyifle gezen ekibimiz, eşsiz manzara karşısında oldukça keyifli bir gün yaşarken Başkan Duymuş'un projelerini de öğrendi. Şimdi sözü Başkan Duymuş'a bırakıyor ve Vezirhan'da keyifli bir sohbet yapıyoruz.
Vezirhanımız bin altı yüzlü yıllardan, bin beş yüzlü yıllardan, yani açıkçası Osmanlı'nın kuruluş yeri olan e, Söğüt ve Bilecik çevresinden işte burada e, yerleşmiş e, Osmanlı'dan bu yana doğru e, köprüler zamanında, yani burada e, ismini de Han'dan alıyor. E, biraz sonra da oraya da gideceğiz, bakacağız. Kervansaray olarak e, ismini de oradan almış. Vezir Köprülü Mehmet Paşa'nın e, zamanında kurulmuş bir yer. E, biz e, yaklaşık olarak bin dokuz yüz yirmi yılından bu yana e, Selanik'ten gelen göçmenleriz. Burada yaşıyoruz yani. Daha evvelden yaşayanlar varmıştı burada. Ama Osmanlı'nın kuruluş yeri olarak da Bilecik'i şey aldığımızda, yani burası da bir e, kervan geçiş noktası. Yani İpek Yolu üzerinde olduğundan burası eski bir tarihi bir yerdir yani Vezirhanımız.
Peki burada nüfus ne kadar, halkın geçim kaynağı nedir?
Nüfusumuz üç bin civarında. E, aşağı yukarı işte e, gelen oluyor, giden oluyor. E, burada e, iki tane büyük fabrikamız var. E, kağıt fabrikası ve e, döküm fabrikası. Bunlar ihracatla e, çalışan fabrikalar. Beş tane de e, mermer fabrikamız var. Bunlar da aynı şekilde e, dışarıya ihracatları var, iç piyasaya ihracatları var. E, Bilecik'in biliyorsunuz e, mermeri meşhurdur. Bizim Vezirhan'da da e, mermer ocakları çoktur, fabrikaları da çoktur. Yani geçim kaynağı olarak bir de e, tarımla ilgilenen e, vatandaşlarımız var. Kayabeli e, mahallemiz var. Orada e, daha çok ağırlıklı tarım vardır ve hayvancılık da vardır yani aynı zamanda.
Vezirhanımız bin dokuz yüz doksan yılında belediyelik oldu. Belediyelik kurulduktan sonra tabii personel alımları başladı. Eski başkanımız sağ olsun bana bir teklifte bulundu. Baş, Mehmet dedi, belediyede çalışmak ister misin? Hayır dedim başkanım, niye çalışmayayım? İşte o zaman bir daha evvelden biliyorsunuz memur alımları mülakatla oluyordu. Biz de girdik mülakata, sınavlara girdik. Zabıta memuru olarak başladık bin dokuz yüz doksan yılında. doksan dokuz yılına kadar zabıta memurluğu görevini ifa ettik. Ondan sonra Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne atandık. iki bin on üç yılına kadar bu görevi yerine getirdik. Şu an
Devam ediyoruz.
devam ediyoruz belediye başkanı olarak. Hizmetlerimize devam ediyor. Projelerimiz var. Çim saha yaptık, futbol sahası eksikti. Ee, çok güzel bir çim saha yaptık gençlerimiz için. Sosyal alanda olsun, e, örneğin mesela şimdi gençlerimizle ilgili e, projemiz var. E, yukarıda bir yaptığımız lokal var. Gençler orada toplanıyor hafta sonları, maçlarını seyrediyorlar. E, artı e, bayanlarımıza yönelik olarak toplantılar düzenliyoruz, seminerler yapıyoruz, e, sohbetler düzenliyoruz bayanlarımıza. Yaşlı insanlarımızın bakımını yapıyoruz, evlere gidiyoruz, e, hal ve hatırlarını soruyoruz.
Bilecik'in gerçekten kültürel değerleri harika sevgili seyirciler. Her yerde e, bu müze gibi diyorum ben, açık hava müzesi gibi. Evet. Dolayısıyla buradaki kervansarayı da görmek lazım diye düşünüyorum. Başkanımız şimdi bizi oraya gezdirecek. Bakalım karşımıza neler çıkacak, biz de meraktayız efendim. Evet, ekranlarınızdan ayrılmayınız. Vezirhan'dayız. Programımız devam edecek. Ve Kervansaray'ın olduğu yere geldik. Buranın şüphesiz en güzel özelliği de bu eşsiz değere sahip yüzyılların artık getirdiği bu muhteşem sanat eseri diyelim. Başkanım içeri girelim isterseniz, sohbetimizi orada devam edelim. Evet, yayınımız devam ediyor. Vezirhan'dayız efendim. Buyurun. Muhteşem bir güzellikle karşılaştık sevgili seyirciler. Kervansaray'da gördüğünüz gibi e, muhteşem odaları restore edilmiş. Bakalım bundan sonra turizme nasıl hizmet verecek? Biraz bilgi verelim başkanım, bu Kervansaray'ın tarihçesi nedir?
Dediğim gibi burası bin altı yüzlü yıllarda yapılmış, bugüne kadar ayakta kalmış. Allah razı olsun, Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından burası restore yapıldı iki bin yedi yılında. iki üç sene sürdü bunun restorası. Daha sonra bunu ihale yaptılar. İhale yaptıktan sonra bir firma aldı İstanbul'dan ama işletemedi bir türlü. Şimdi en büyük arzum Bu kervansarayın ama belediye, ama valilik, ama e, üniversite tarafından e, işletilmesini istiyorum yani. Turizme tanıtılması, yani e, ülkemize, e, beldemize bir şeyler getirsin yani. Bir ekonomi kazanç e, elde edilsin. Çünkü bayağı bir masraf yapıldı. En büyük projemiz bu. E, bunun karşısında kıl çadır projemiz var. E, üç tane e, büyük kıl çadır e, projemiz var. Bunların inşaatına başladık. İhalesini de yaptık. E, Allah nasip ederse e, ayın on dördünden işte on gün ihale müddeti var. yirmi gün sonra falan kıl çadırın imalatı başlayacak yani. Onda dört beş ay içerisinde buraya uygun olarak böyle bir yer olacak.
Yer olacak.
Evet. Ben Vezirhan Belediye Başkanı olarak tüm dünyaya şunu diyorum yani barış. Barış ve huzur istiyorum.